Merhaba, ben Dila Dilara Aytekin, on dokuz Mayıs Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik dördüncü sınıf öğrencisiyim. Araştırmayı ve öğrenmeyi seven biri olarak hem kendimi geliştirmek, hem kendime başarılı bir kariyer kapısı aralayabilmek, aynı zamanda çalışma ve araştırma bünyelerine katkı sağlayarak başkalarına da yardımcı olabilmek adına proje yazmak istedim. yirmi iki sıfır dokuz A Üniversite Öğrencileri Bilimsel Araştırmaları Destekleme Programı iki bin yirmi iki yılı birinci dönem çağrısında destekleme hakkı kazanan öğrencilerdenim. Proje danışmanım, aynı zamanda bu süreçte bana yol gösteren kişi Profesör Doktor Ayşenur Büyükgöze Kavas. Bu süreçte projeyi birlikte yürüteceğiz. Bana destek olacak. Projemin ana amacı on dokuz Mayıs Üniversitesi bünyesinde öğrenim görmekte olan uluslararası öğrencilerin kariyer gelişim ihtiyaçlarının incelenmesidir. Elde edilen sonuçlar doğrultusunda analizler yapılacak ve kariyer merkezleri uluslararası öğrenci birimlerine önerilerde bulunulacaktır. Gelecekte proje yapmak isteyen arkadaşlar benimle rahatlıkla iletişime geçebilir, deneyimlerimi onlarla paylaşabilir.